Kanalımdan herkese merhaba. Bugünkü videomuzda buatta klima bağlantısının nasıl yapıldığını ve inceliklerini anlatmaya çalışacağız. Mevsim yaz, insanlar taşınıyor. Klimayı bir yerden bir yere alıyorsunuz. Ciddi masraflar yapılıyor. Bir klimacı klima bağlantısını yaptıktan sonra, yani klimanın kendi aksamıyla alakalı bağlantı yaptıktan sonra elektrik aksamına artık karışmıyor arkadaşlar. Yani elektrik işinin sorumluluğunu almıyor. Tabii klima için ayrı bir masraf, çağrılan elektrik için ayrı bir masraf maliyeti gittikçe yükseltiyor. İşte burada anlatacağımız birkaç püf noktayla siz de buatta klima bağlantısını yapmayı öğreneceksiniz diye düşünüyorum. Tabii bunlara geçmeden önce bu hat bağlantısıyla alakalı hemen şu üstte bir linkimiz var. O linke de tıklayarak bu hat bağlantısını ve bu hatla alakalı biraz daha bilgi sahibi olabilirsiniz. Bu hattımızın kapağını açtığımızda şu şekilde yakın çekim yapalım. Görmüş olduğunuz gibi içerisinde şu şekilde kırmızı kablomuz, mavi kablomuz, sarı yeşil dediğimiz kablomuz var. Bunlardan şu kablolar bizim ortak topraklamamız. Şuradaki mavilerin birleşmiş olduğu kablolar bizim ortak nötrlerimiz. Şu da bizim fazımız, yani elektriğimizin olduğu kablo. Bu faz bazı buatlarda birden fazla olabilir. Yani bunun yanında bir faz daha olmuş olabilir. Şuradan bizim elektriğimiz geliyor. Burada dağıtım oluyor. Burada da evin odasının ya diğer prizine ya da yandaki diğer buata besleme yapılıyor. Hemen şu alt kısımda da temsili olsun diye bir priz yapmaya çalıştık. Peki biz evdeki herhangi bir buatı klima çekmek için kullanabilir miyiz sorusu akla gelecektir. Genelde evde oturma odasında, çocuk odasında ağır yük çeken cihazlar olmaz. Yani evin tuvalet banyo hattında genelde şofben, çamaşır makinesi grubu olur. Yani o taraftaki grupta çamaşır makinesinin buatının olup olmadığını anlamak biraz kolaydır. Eğer çamaşır makinesiyle ya da ağır yük çeken şofbenle alakalı bir buattan klima bağlantısı çekecekseniz bunun için bir elektrikçiye danışmak gerekebilir. Peki bu buatın çekebileceği en fazla yük nedir? Yani bununla en fazla ne kadar wattlık bir klima çalıştırabiliriz derseniz, ben evimde bin iki yüz bin dört yüz wattlık bir, yani on iki binlik bir klima kullanıyorum. Sabahtan akşama kadar hiç durmadan çalıştırıyorum. Ama odamın içerisinde fazla yük çeken bir cihaz olmadığı için hiçbir sorunla şu ana kadar karşılaşmadım. Yani bizim buradaki buatımız en basit tane buat. Klimanın elektrik aksamının bağlantısını yapmak için üç çarpı iki buçuk T T L kablo dediğimiz, yani içi çok telli, böyle esnek telli. Birazdan açınca daha rahat belli olacak.
kablolar kullanılır. Eğer kafam rahat etsin, ben sorun yaşamak istemiyorum diyorsanız da bazı klimacılar ya da bazı elektrikçiler üç çarpı dört T T R kabloda kullanıyor. Burada tercih size kalmış. Benim evimde on iki binlik bir klima için üç çarpı iki buçuk kullanıyorum. Şu ana kadar herhangi bir sorunla karşılaşmadım. Yaklaşık bazen iki gün çalıştı oldu ama bir sorun yaşamadım. üç çarpı iki buçuktan daha ince bir kablo olmasın. Şimdi ilk önce bantlarımızı açıyoruz. Şimdi bazı arkadaşlarımız biz bu videoları çektikten sonra alt kısımlara yorum yazıyorlar. Canları sağ olsun. İyi yazan var, kötü yazan var. Hepsi bizim kardeşimiz. Tabi biz burada beş on dakikalık bir video ile tüm elektrik ilmini anlatacak durumda değiliz. Çok kritik, yapılabilecek, aklımıza gelen şeyleri söylüyoruz. Yani elimde şu an bir kağıt yok. Bunları konuşurken bir kağıttan konuşmuyorum. Eksiklik olabilir. Üzerinden geçemediğimiz şeyler olabilir. Bazen çok basit şeyleri dile getiremiyoruz. Bunlar için de kusura bakmayın arkadaşlar. Peki kablomuzu ne kadar sıyıracağız? Bunun üzerine tamamen kapatabilecek şekilde, yani burada yaklaşık üç parmaklık bir kablo sıyırsam benim için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Yaklaşık dediğim gibi üç parmak genişliğinde açarsanız bizim için yeterli olacaktır. Peki hangi kabloyu hangisine dolayacağız? Her zaman ben şunu tavsiye ediyorum. Önce topraklamadan ya da nötrden başlayın. Yani kazara tutup fazla toprağa falan bağlarsanız ciddi bir facia ortaya çıkar. Onun için ilk önce topraklama ya da nötrden başlayın. Yani buradaki gördüğünüz sarı yeşili sarı yeşilin üzerine direkt doluyorum. Bakın kabloyu şöyle çevirme falan yapmıyorum. Bakın direkt üzerine doluyorum. Hemen ardından nötre geçiyorum. Bakın mavi rengi mavi renge doluyorum. Bunu da bu şekilde doladık. Şu an kameranın altında biraz zor çalışıyorum. Estetik olmayan kısımları varsa kusura bakmayın. Hemen en son kahverengi, yani fazı da elektriğimizin olduğu kabloyu da üzerine doluyorum. Buradaki T T R kablo çok ince, saçaklı olduğu için ben ne kadar sıkarsam sıkayım bu yine yerinden gevşiyor. Burada iki seçeneğimiz var. Bir, bir elektrikçi ya da klimacı bunu bağlayıp üstüne bandı dolayıp buradaki işlemi bitirebilir. Bu şekilde bandı sarıp buatı kapatıp klimaya elektriği verebilirsiniz. İkinci bir seçenek ise daha sağlam ve güvenilir bir sistem. Bunu yüksek güç çeken klimalarda belki deneyebilirsiniz. Şu şekilde yapacağız. Elimde bir buçukluk elektrik kablosu var. Ben bu kabloyu belli bir uzunluktan Sıyırdım. Şu şekilde aldım. Bunu şuradan belli bir mesafeden kesiyorum. Sizin tercihinize kalmış. Dedik ki ne kadar sıkarsak sıkalım kablo ince olduğu için yine gevşeme yapıyor. Bakın şu şekilde bir teknik uygulayacağız. İlk önce şuradaki fazımızın yani elektriğimizin olduğu kabloya. Aradaki gevşekliği giderebilmek için hemen üzerine bir buçukluk kablomu sıkı sıkı doluyorum. Şu an alttaki tetere kablonun üzerine tamamen oturdu. Üstteki sardığım kabloyu baş parmağımı destek alarak sıkıyorum. Artık arada şasi dediğimiz yani ark dediğimiz bir boşluk kalmadı ve burada bir yangın tehlikesi ihtimalini ortadan kaldırmış olduk. Şu şekilde daha yakından gösterelim. Yani görüntü dediğim gibi biraz nizami olmamış olabilir. Kameranın altında biraz zor çalışıyorum. Şu kısmı biraz daha bastıralım. Tamamen oturdu. Peki bunu hepsi için yapacak mıyız? Bunu hepsi için yapmamıza gerek yok. Nötr için de aynı şeyi yapacağız ama toprak için böyle bir şey yapmamıza gerek yok. Evet, nötrümüzün de üzerine sardık. Şu an bu hatımızın içerisindeki bağlantıyı tamamlamış olduk. Bu hat kapağımızın yan tarafından ya bir çentik açabiliriz ya da duvarın, yani kablo hangi yönden gidecekse yandan ufak duvara bir çentik ya da üst tarafına çentik açarak buat kapağını burada kapatabiliriz. Bu şekilde buat bağlantınızı yapıp birkaç tane de kroşe alarak çekiç yardımıyla bunu duvara döşeyebilirsiniz. Gerçekten çok kasıntı, sıkıntılı bir işlem değil. Elektriği kestikten sonra ve gündüz vakti bu işi çok çok rahat yapabilirsiniz. Eğer bir elektrikçi çağıracak olursanız en az elli liradan aşağı işçilik almaz ve kabloyu da bu işin içine koyarsanız ıvır zıvırıyla iş yüz liraya mal oluyor. Gördüğünüz gibi çok ciddi bir bağlantı şekli yok. Umarım faydalı video olmuştur. Kanalımdaki diğer videoları izleyerek ve beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.